Evet, Tarık bana doğum günü hediyesi hazırlamış. Advent Calendar.
Çift tutmanı.
Önce birden başla.
Yok, altıdan başla hadi.
Niyetin mi beni?
Ya anasını amma kanka ne cahil. Ne çıkıyor?
Onu en son aç içindeki paketi o zaman ama.
Tamam.
Tamam.
Şu ilk paketi.
Bir paket çıktı.
İkiye mi geçti?
Aa, ciddi misin? Silgi var.
En sevdiğim.
Normalde siyah koyacaktım, sen vazgeçtin.
3.
Bana sıraları öylesine yap.
Ay, bileklik yapmayın.
Bileklik biraz. Neyse tam devam.
Bunu takacağım birazdan.
Oğlum şey yapma.
Dörde geçelim.
Dördü çok kötü bir şey koymuştum. Neydi? Ha! Şey.
Oo, pasitler çok seviyorum aşkım.
Allah.
Basit diyecektim.
Bunu kal.
Birine beşe geç. Beş çok zor açılıyor. Ne ki bu? Ha, minik minik squishy yapmış.
Ay, en sevdiğim squishy.
Ama onları sonra şey yapacağım. Büyüğünü yapacağım. Burası
Ben çok sevdiğim.
Altıya geç.
6.
Ha, nasıl yaptın? Çok güzel yapmışsın.
Toka var burada.
Ay şap.
Anne düzgün çekmeyi bilmiyor ki. Hayır, saçını çekme kızım.
Çok değil ki ama.
Tamam.
Bunları da çıkartalım, bir şey kalmasın.
Şeye benzedi. İtalyan bileklik charmına benzememiş mi?
Evet.
Bu ne ya?
Son.
Notu. Ama gösterme.
Dur, o hediye paketini açacağım.
Notu.
Notu ben okuyacağım, bakma.
Sen bakma, göster.
Ya.
Yok, boş bir şey yazıyor.
Bunlara bakıyoruz arkadaşlar. Bu en büyük hediye.
Ama o çok kötü. Ama gösterme.
Hayır, saçmalama, hediyenin kötüsü mü olur?
Ama onu çaldım. <laughs> Hatice biliyor kimden çaldım.
Bunu da bakacağım.
Lan o şey burada kaldı.
Orası duymamış. Tamam.
Göstersene.
Şunu da tak.